Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni bir Pubg Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşinci yıl özel güncellemesiyle gelen her şeyi tekrardan sizlerle beraber inceleyeceğiz abi. Bugün canlanma kartı veren büyük mekana otuz kişinin atladığı yere geldik de bana bir silah verirsen bak öldün sen. Aga be Osman. Oğlum buraya girsen ne silahlar varmış. D P'yi alacağım, önümde acayip şeyler oluyor. Beleşkil. Duvar arkasında birileri var diyecektim ki siz de gördünüz zaten. Bekliyor orada. Biri geliyor. Aslan parçası son anda. Ben headshot atmasam o beni alacaktı ama koyduk o headshot'ı. Gel gel, eline sağlık kardeşim. Ama maalesef bugün o gün değil abi. Çok fazla adam atladı gene. otuz kişi vardı yanlış görmediysem ilk indiğimizde. Acayip işler dönecek gene de. Fazla vakit kaybetmeyeceğim. İçeride biri var. Alt katta. Gel. Efe! Obo son anda lan. Çok sağlam vurdu bu arada. Yeni nickimizde fark ettiyseniz arkadaşlar değiştirdim ismimi. Yeni nickimiz bundan sonra Bay Doğan. Eğer maçta falan denk gelirsek haberiniz olsun. U N F Bay Doğan görürseniz ben değilim. Bundan sonra nickim sadece Bay Doğan abi. Bir bomba atacağım. Kral. Bot taklidi yapma bak orada. Bu tarafa göstermemen, şuraya bomba atmam lazım. Patlarsın bu arada ona. Tam adrese bir bomba Kaan. Oynayacağım direkt oraya. Ver şunu da. Arka tarafta birisi daha var ama ben önce baygınımı oynayacağım. Kral. Sen nereden çıktın? Kakashi. Oğlum bu nasıl bir hebel pusu lan? Hiç beklemiyordum. Kanka sana da görüşürüz diyelim be. Biri geldi. O da bomba çekmiştir büyük ihtimal ama şöyle atacağım. Aynen.
Duvar kenarında bekliyor abi. Tam burada diyecektim ki. Kaçma kaçma bak. Oo, ver. Neyse ben şöyle sağ taraftan oynarım o zaman, ben de o tarafa. Arkadaş biraz geriye doğru çekilmeyi tercih etti. Bir tanesinin arkasına geçti. Hangisinin? Şunun arkasında herhalde. Şuraya bir molotof atar mıyım? Bak. Yandın sen oğlum. Kaçaman kurtulaman kardeş. Nereye gidiyorsun öyle ya? Hala iki tane oyuncu var. Ben ve bu arkadaş dışında duydum seni de. Bitirelim mi? Oğlum bunlar... Lan çatıda kapışıyor bunlar herhalde. Dur. Bu trambolin sayesinde... Nasıl olsa... Oğlum. Görünmez duvar mı varmış orada ya? Ya bu trambolini gerçekten çok seviyorum. Çıkamayacağınız yerlere böyle zıplayarak çıkmanızı sağlıyor. Muazzam bir şey ya. Böyle güzel vuruşlar falan da yapılıyor biliyorsunuz. Çok sarıyor. Ben bayağı seviyorum bu trambolini ya. Acayip işime yarıyor. Benim şu sandığı da açmam lazım artık. Zamanı geldi. Son bot kalmıştı. Burası artık benim hakkım oldu. Şöyle hızlıca lootlayacağım. Ne vereceksin lan? Bekle. Şurada açalım. Her an pusuya gitmeyelim abi. Bu arada siz de hala video beğenmediyseniz aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat on altı sıfır sıfırda yeni bir video kanalda oluyor. Avuk'la ne verdi? A V M mi? Ben mi niye yükseldim ya? Şu A U G'u bir alsam. Tamam. Tertemiz ikili abi. Ben bu ikiliyle elimden gelen en iyisini yapıp bu maçı kazanırım. sekiz x'im varmış. Tamam, ben diyorum niye almıyor bunu? Güzel. Hadi oğlum al lan bir şey. Hadi be. Bir fırlatıcı vermedin bize. Bu arada böyle yeni şeyleri de birbiriyle birleştirerek daha farklı şeyler elde edebiliyorsunuz. Çok seviyorum bunu ya. Bir kanca çıksaydı muazzam olurdu ama bugün şanslı günümüzde değiliz anlaşılan. Oo dur. Hepsi arabaya binecek herhalde. Kral kral. Şöyle bir yaksam orayı. Al bakayım. Yanıyor yanıyor.
Ne güzel molotof atmışım lan aslında. Ya alt taraf çekliydi. Patlar mı sonra? Patlamazsa ben gelirim. Dedim seni. Paşam kaçma paşam. Baş başayız burada ya. Sen ve ben. Teke tek. Çok kaçıyorsun ama. Kancası var. O yüzden kolaylıkla kaçabilir ama şöyle yapacağım. Tam şu kenarda bekliyor. Değil mi? Aslan parçası. Aa, bu da bayıldı. Bunlar bitmemiş. Her an bir yerden yiyebiliriz o zaman. Şöyle yapacağım. Ya bu duvara da arkadaşlar önünüze falan koyaraktan mermi yemenizi engelleyebilirsiniz. Çok güzel bir şey bu. Vallahi Runic modunu hatırlatıyor. Ne yalan söyleyeyim. Bazı durumlarda da hayat kurtarıcı olabiliyor. Bayağı güzel geldik buraya kadar. Bu saatten sonra da artık maçı vermem herhalde diye düşünüyorum. Biraz soğukkanlı oynarsak, sakin oynarsak bugün bir win gelir. Win almayı da özlemişim harbiden ya. Şöyle. Ee ben geldim, çatışmaya bıraktınız. Tamam. Nereden sıktın oğlum sen? Vurdum lan. Ya. Tamam, çok güzel. Seri kaldı bir tek. Onu da alana geçirtmem herhalde. Onu vurduktan sonra kendim oynayacağım alana da. Bu arkadaş Mumyala. Hele bak hele, refleks atacak bir de. Koş alana koş. Çok az kişi kaldı. Win kokusu alıyor. Win seslerini duyuyorum. Son anda var ya, o taşın arkasına geçseydi çok sıkıntı olurdu. Birebir kaldım onu da. Şöyle, aha nasıl oldu? Şöyle bir şey. Dur oraya çıkmayayım. Şöyle yapayım. Şöyle yanlama. Ya hayır ya. Ay şansıma. Şu duvara bir kullanamadık şöyle. Smoke atacağım ya. Adam nerede bilmiyorum. Küçücük alanda. Şunu da şuraya atayım. Şöyle.
Şuraya geç. Bu ne lan? Aslan parçası. Ne güzel bakıyorsun öyle ya. Çok güzel çıktın harbi diyorum. Muazzam bir maçtı arkadaşlar. Gerçekten oynarken aşırı keyif aldım ama biliyorsunuz ki tek maç bize yetmez.
Tabii efendim.
Yargıya kaldığımız yerden acayip kalabalıkla tekrardan devam ediyoruz. Niye son ben atlıyorum ya? Adam silah buldu. Ben de buldum. Ne yapıyorsun lan? Şunu da al. Bırak o silahı. Geçen maç arkadaşlar her şeyi göstermediğimi fark ettim ya. Şu fırlatma şeyini falan ben nasıl göstermem? Buraya bir bomba atacağım da bir dakika. Kral. Al sen şunu bir. Lan. Ya var ya çok az canı var ya. O da solda durdu büyük ihtimal. Tamam onun da canı çok az. Aa biri geldi. Muffin sen misin lan? Oğlum senin adını kara listeye yazdım. Benim orada yelek kaskım yoktu var ya, bir de elimde bomba vardı. Hiç beklemediğim anda geldi. İntikam alacağım da bir saniye. Aha. Abo çok az canım var da bir dakika. Ya sen ya ben oğlum. Yattığın yerde yatılı kalmaya devam etsen Jordi. Neyin varmış bana bir kit. Oha. Oğlum sen bu kadar loot'u ne ara buldun lan? Ben de sandım ki bu da benim gibi yeni bay doğmuş. Aha. Kancacı geldi. Dur. Şöyle bir canımı toparlasam. Gel buraya gel. Muffin. Sabahtan beri seni arıyorum oğlum. Yapma be Muffin be. Yani Muffincim. Sana şöyle küçük bir sürpriz yapacağım kardeşim. İn şuraya. Eline koluna sağlık diyorum ama maalesef ki sana yumruk atmaktan çok zevk alıyorum. Çünkü neden olmasın? Güzel güzel arkadaşlar. İntikamımızı da almış olduk böylelikle. Burada tek başıma kaldım ya. Temizledik burayı lan. Helal olsun. Hızlı geldik.
Dur. Şöyle kendimizi fırlatalım abi. Fırlatma şeyi gerçekten bu da güzel. Oğlum ne oldu lan? Kendinizi böyle daha kısa mesafede gönderebiliyorsunuz gideceğiniz yere de. Bir kişi daha var. Oha üç olduk. Gördüm. Görmem vurmam için yeterli ha. Öldü herhalde o artık yani. Sen de şuradan bana bir A V M ver kanka. Geçen maç hakkını verdik bak yani. Son adamı A V M ile vurmuştum. Yok bu sefer vermedik. Groza'yı alacağım. M K için uzatılmışım yok abi. Şimdi onu alıp da on mermiyle gezmek istemiyorum ortalıkta. Bu arkadaşın kilayla bana gelmedi. Demek ki kaldırmışlar abi. Hiç iyi olmadı bu. Çatı fareleri sizi. Mumyalı. Altımda diğeri de. Aynen. Bak. Son anda görmesem seni içimizden geçeceksin be. Fulle. Tamam, burayı bu sefer harbiden temizlemiş olduk sanırım. Yine güzel başlangıç yaptık abi. Tamam. Şöyle kendimizi de arabamıza doğru fırlatalım. Hiç vallahi niyetim iki yüz metreyi koşmak falan değil. Bu arada arkadaşlar oyunda küçük yerler de var. Buraların küçük yerleri biliyorsunuz. Ama oralar canlanma kartı vermiyor. O yüzden biz büyük yerlerde takılıyoruz. Küçük yerlere de atlayaraktan güzel lootlar elde edebilirsiniz. Benden size söylemesi. Haritayı açınca zaten onları da görüyorsunuz abi. Şöyle ben de bir şeye doğru gideyim mi? O ne, o ne? Gerçek mi bu? Aha, kalabalıklar. Senden başlayalım. O diğer sıkan arkadaşın derdi ne ya? Şöyle yapacağım, evden çıkmam lazım. Bomba falan atabilir şimdi. Lan niye çıkmıyorsun? Al işte. Trambolin var. Seviyorum ben bu trambolini ya. Bak. Harbiden diyorum. Acayip işe yarıyor bu durumlarda. Çatı fareleri sizi. Kanca çıkmıyor. Nereden sıktın sen? Kancacı ekip sizi lan. O kancayı alacağım senden de bir saniye. Önce şu arkadaşla ilgilenmem lazım. İç şunu.
Gel buraya. Odaya girdi herhalde. Yo. Duydum seni. Büyük bey, elinize sağlık kardeşim ama yapacak bir şey yok be. Şu kancayı da alırsam be. Çok açıkta olsalar gerek, bir buggy sesi duydum. Kaçıyorsunuz mu yoksa? Nereye öyle? Şimdi? Oğlum bir yerden gördüm. Ya ulan var ya, iki mermi daha atsam çekmiştim. Okeyli bunlar. Aha, buraya doğru geliyorlar. Durun. Dur dur. Durlar. Kral. Kaçmayın ya. Ulan hiç yakışıyor musun gibi adamlara kaçmak ya. Koca koca adamlar, durun geliyorum peşinizden. Aha. Aa hayır ya, yapma be. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bence muazzam maçlardı. Gerçekten aşırı enerjik, aşırı mutlu ve keyifli bir maçlar oldu bence. Ben çok zevk aldım. Bugün niyeyse bilmiyorum. Acayip enerjiyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ekrana çıkan diğer videolara tıklayarak da diğer videomuza gidebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.